Herkese merhaba. Verimsiz geçtiğini düşündüğüm bu günlerde uzun zaman önce çalışmaya başladım ama sonrasında bu son olaylar nedeniyle biraz motivasyonumun düşmesinden dolayı bir köşeye bıraktığım, geçtiğimiz bir iki videoda da bahsetmiştim. üç boyutlu yazıcının elektrik kesintisinden sonraki ateşleme sistemi üzerinde çalışıyorum demiştim. Neredeyse bitti. Çok küçük bir pürüz kaldı. Onu da tamamlayınca bundan sonraki videoda sizlere bu çalışmanın teknik kısmından bahsedeceğim. Bu videoda sadece herhangi bir şey basacağız ve elektriği keseceğiz. Bakalım sonrasında nasıl devam ediyor. Bunu sizlere göstermek istiyorum. Bildiğiniz gibi birçok ucuz diyelim yazıcılarda, hatta biraz pahalı yazıcılarda bile bu özellik yok. Elektrik kesildikten sonra kaldığı yerden parçayı basmaya devam etmiyor. Baskı boşa gidiyor. Tekrardan baştan başlıyorsunuz. Şimdi yazmaya başla, baskıya başlamadan önce şurada görmüş olduğunuz gibi iki yüz yirmi volt girişimiz var. Buradan fişi çekeceğim ve nasıl bir tepki veriyor yazıcımız onu göstermek istiyorum size. Şu an herhangi bir baskı basmıyor ama bastığını varsayalım ve ne yaptığına bakalım. Şöyle çekiyorum fişi. Bakın fişi çektim. Ee, bilmiyorum fark edebildiniz mi? Z eksenimiz birazcık havaya kalktı. Ve ekranda İngilizce yazıyor tabii. Ben Türkçesini kullanmadım bugüne kadar. Gayet memnunum. Türkçe'ye de çevirebiliyorsunuz bu arayüzü. Yazma durdu. Üstte diyor ki e, elektrik kesintisi, yazma durduruldu, resetle diyor. Tabii bu resetleme işini ne zaman yapacağız? Elektrikler geldikten sonra. Şu an resetlersek yine elektrik kesintisi varmış gibi biraz daha kalkacak. Hemen şimdi ne yapalım? Küçük bir parça basmaya başlayalım ve gerçek zamanlı bunu gözlemleyelim. Evet arkadaşlar, parçamızı baskıya başladım. Epey de bir zaman geçti. Şimdi e, baskı esnasında oluşabilecek üç tane e, senaryo belirledim ben. Muhtemelen başka da vardır ama benim aklıma üç tane geldi. üç boyutlu yazıcısı olanlar dilimleme programı illaki kullanmışlardır. Bir parçayı dilimledikten sonra en altta, en azından benim kendi kullandığım programda en altta e, katmanları gösteren bir e, çubuk var. O çubuğu çektiğimizde katmanlar yavaş yavaş bir örgüyü sökercesine aşağı doğru düşerler. E, belli bir miktar düşürdüğümüzde ve parçaya tepeden baktığımızda muhtemel göreceğimiz şeyler şunlar olur. Parçamızın bir duvar kalınlığı vardır.
Bunu biz belirleriz programda. Daha sonrasında da bu kalınlığın içerisi yine bizim belirlediğimiz bir oranda dolgu işlemine tabi tutulur. Şimdi bir de bazı parçalarda, her parçada olmaz. Mesela ben bunu özellikle koydum. Bir de support vardır, destek vardır. Şimdi e, elektrik kesintisi bu benim e, aklıma gelen üç durumdan bir tanesinde gerçekleşecektir. Ya dış duvarı yazarken elektrik kesintisi gerçekleşecek, ya iç dolguyu yaparken ya da supportları oluştururken. Şimdi ben bu üç durumu test etmek istiyorum. E, dış duvarı yazarken elektriği keseceğim. Sonrasında iç dolguyu yaparken ve support'u yaparken elektriği kesip işaretleyeceğim parçanın üzerinde. Sonrasında da parçaya bakacağız. Şu an bir işaretleme kalemi aldım. Elektriği keseceğim. Şu an iç dolguları yapıyor. Evet, şu an neredeyse dış duvarı yaparken elektriği kestim. Şöyle kalemle şuradan işaretlememi yaptım. Tekrardan fişimi takıyorum. Resetle diyor. Resetliyorum. <clears throat> ee, soruyor. Baskıya devam etmek istiyor musun yoksa sonlandırmak mı istiyorsun? Biz devam ediyoruz. Köşeye çekti. Yine bunu da bu ekseni de sıfırladı. Şimdi e, ısıtma işlemini gerçekleştiriyor. Evet, şimdi epey bir baskı yaptık bir önceki elektrik kesintisinden sonra. Şimdi bir sonraki elektrik kesintisini iki duvar arasındaki boşlukları doldurma anında yapacağım. Bu sefer fişi çekmekle uğraşmayacağım. Aşağıdaki grup prizin anahtarı üzerinden kapatacağım. Şöyle bakalım. Evet, şu an elektrik kesintimiz gerçekleşti. Yine resetle diyor. Resetliyoruz. Kurtarayım mı diyor. Evet. Şimdi burada ısıyı ayarlarken hemen yine kalemle işaretliyoruz.
Kalemle de işaretimizi yaptık. Şimdi belli bir süre daha yazıp bu sefer de supportları yazarken bir daha elektrik kesintisi oluşturacağız. Evet, son kesintiden sonra yine epey bir baskı aldık. Şimdi tekrardan bu sefer supportları yazarken, yazarken bir elektrik kesintisi daha yapacağım. Resetliyoruz. Şu kısmına işaret koyalım tekrardan. Tekrardan devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, son e, kesintiden sonra bir miktar daha baskı yaptık. Şimdi tekrardan elektriği keseceğim ve bundan sonrakinde e, baskıya devam etme diyeceğim. Çok önemsemiyorum nerede kestiğimi. Yine bir miktar kaldırdı. Tekrar elektriği buradan açalım. Resetleyelim. Şimdi bize e, devam edeyim mi diyor. Devam etmemesini söyledim ve baskımızı artık buradan alabiliriz. Alıp e, yüzey kalitesine yüzey kalitesine bakabiliriz. Evet, baskımız bitti. Şu an görmüş olduğunuz gibi ilk elektrik kesintimizin olduğu yer, sonrakinin olduğu yer ve sonrakinin olduğu yer. İlk kesintimizi şöyle göstereyim. Bakın şurada dış duvarlar var. Şu, şu ve içerisinde belirli bir dolgu var. Şurada da desteklerimiz var.
Ee, ilk kesintiyi şu dış duvarları yaparken yapmıştık. Şöyle bakıldığında bu yüzeyinde sanki hiç e, duraklamamış gibi gayet güzel bir görüntü var. Fakat şu yan yüzeyinde bakın şu ilk kesintinin olduğu hizada şurada küçük bir boşluk var. Yani buraya tam olarak muhtemelen şurada kestik ve bir sonraki yerde buradan devam etti ama şu miktar boyunca filamenti e, itemedi. Daha doğrusu itti ama buraya ulaşmadı. Filament buradan sonra ulaşmaya başladı. Çünkü bu yüzeyde gayet pürüzsüz. Yine buralarda da problem yok. Sadece dediğim gibi şurada, o da duvarımızı yani dış duvarımızı yazarken bir elektrik kesintisi olursa yüzeyde şöyle bir küçük bir iz kalabilir. Bazen bu uzayabilir. Ama onun dışında iç dolguları ve e, supportları yaparken şu iki kesinti o anda oluşmuştu. Bunlar esnasında bir elektrik kesintisi olursa gördüğünüz gibi ne bu yüzeyde ne bu yüzeyde ne de burada bir problem yok. Ee, dolayısıyla arkadaşlar gayet güzel bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Sadece küçük bir pürüz var çözmem gereken. Bu pürüzde hallolduğunda ikinci video olan teknik konuları, elektriksel bağlantıları anlatacağım videoda e, görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın, hoşça kalın.